ve tüm spor kamuoyunun fark gelecek dediği maçta Liverpool İstanbul'da yenilmiş. Herkes şaşkına dönmüşken artık bundan sonra hafta sonu Beşiktaş'ın yorgun Galatasaray'ı yenmesini bekleyip o çok konuşan başkanın takımı Samsunspor'u da eze eze yenmek isteyen Fenerbahçe'de heyecanlandıracak gelişmeler yaşanıyor. Öyle ki Başkan Saran kesin kararını vermiş, resmen yola devam ediliyorken Tedesco da yeni Tadic'ini buldu. Lider resmen Fenerbahçe'de. Nasıl mı? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Tedesco'nun koltuğunu sağlamlaştıracağı, futbolcularıyla olan birlikteliğini güçleştirecek olan maçın hakemi belli oldu. Buna göre Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında iki Ekim Perşembe günü saat on dokuz kırk beşte Fransa'nın Nice ekibini konuk edeceği maçı Sırp hakem Srđan Jovanović yönetecekken, Saadettin Saran'ın da başkanlık koltuğuna oturduğu Fenerbahçe'de son günlerde gündemde olan değişim senaryolarının ardından kritik karar çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun yapılan toplantılar sonucunda an itibariyle mevcut futbol yapılanmasıyla yola devam etme kararı aldı. Buna göre birkaç gündür kulüpte görüşmelerde bulunan Devin Özek bugün Samandıra'daki görevine geri döndü. Teknik ekipte değişim yaşanmadı. Domenico Tedesco da görevini sürdürecek. Öte yandan Başkan Saadettin Saran'ın görüşmelerden sonra yönetimdeki kişilere de hocamıza ve Devin Özek'e süre vermek istiyorum. Burada da sizlerin desteğini bekliyorum dediği öğrenildi. Saran yönetimindeki Sarı Lacivertliler bu kararla hem teknik ekip hem de futbolculara istikrar mesajını da vermiş oldu. Ayrıca Fenerbahçe'de eski başkan Ali Koç'un halefi Saadettin Saran'la görüşerek iki konuda tavsiyelerde bulunduğu bildirildi. Ali Koç'un futbol direktörlüğü görevine getirdiği Devin Özek için onu sakın gönderme dediği aktarıldı. Bir de teknik direktör Domenico Tedesco hakkında da başarılı olacağına inancım tam, ona şans tanımalısın ifadelerini kullandığı kaydedildi. Öte yandan muhabir Sercan Hamzaoğlu ise üç yüz kırk üç Dijital YouTube programında Fenerbahçe gündemine dair çarpıcı açıklamalar yaptı. Başkan Saran'ın Tedesco hakkındaki görüşlerini destekleyeceğini açıklayan Hamzaoğlu yayında. Sadettin Saran yaptığı toplantılarda biz burada Devin Özek'i gönderirsek Tedesco'yu tutamayız. Tam tersini de yapamayız. Ekibi beraber kurdular. Eğer bir ayrılık olacaksa ikisinin birden ayrılması, kalacaklarsa da ikisinin beraber kalması lazım demiş. Gökhan Gönül'ün ise yeni görevi Samandıra'yla kulüp arasında köprü olmak olacak derken, Ayrıca Fred ve Jhon Duran konularına açıklık getiren Hamzaoğlu yayında. Jhon Duran ağrım var diyor. Fenerbahçe onu tedavi için İspanya'ya kadar yolladı ama sahaya inemiyor. Sağlık ekibi ise yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Bu arada hoca Fred için de şunu söylüyor. Ben forma adaleti kurmak zorundayım. Fred'in performansı şu aşamada ilk on bir seviyesinin çok altında olduğunu söylüyor. Hoca Fred'e bir an önce kendisini toparlaması gerektiğini söylemiş, sözlerini sarf etti. Neden bu form düşüklüğünü yaşadığı merak edilen Fred konusuna ise yorumcu Murat Aşık açıklık getirdi. Sports Dijital programına konuşup Brezilyalı yıldızın tükenmişliğine, hocayla yapmış olduğu anlaşmaya değinen Aşık yayında. Fred'de tükenmişlik sendromu var şu anda. Fred'in şarjı bitmiş durumda. Hoca bunu raporluyor. Fred'i az az oynatarak eski fiziksel durumuna getirmemiz lazım diyor. Şu anda Fred'i koruyor aslında. Bu arada Fred'le de ortaklaşa bu karar alınıyor değerlendirmesinde bulundu. Diğer yandan Kanarya'da saha içinin yeni lideri Marco Asensio oldu. Bayağı da yakıştı. Uzun süren pazarlıklar sebebiyle Paris Saint-Germain'den transferi geciken yirmi dokuz yaşındaki İspanyol yıldız takımın durumuna en çok isyan eden isimlerin başında geldi. Antalyaspor'u iki sıfır mağlup ederek nefes alan Fenerbahçe'de Asensio'nun gösterdiği önderlik reaksiyonlarıyla bariz şekilde ortaya çıktı. Hücum kalitesi üst düzey olan İspanyol starın takım savunmasına verdiği katkı ve arkadaşlarını motive edip yönlendirmesi taraftarlar, tüm camialar tarafından alkış aldı. Son dakikada Nene'nin oyundan çıkmak için acele ettiğini gören Asensio arkadaşına giderek acele etme, skoru koruyoruz dedi. Genç kanat oyuncusu Nene, İspanyol futbolcunun yönlendirmesi sebebiyle hızını keserek kenara geldi ve Oğuz'la değişti. Orta saha, on numara ve her iki kanatta da görev yapabilen Asensio'nun hem oyuncu profili hem karakteri takımdan ayrılan Sırp futbolcu Tadic'e benzetildi. Umarız Asensio, Tadic'i bile unutturacak müthiş performanslar sergiler diyoruz ve Fenerbahçe, Edson Alvarez transferini gerçekleştirdiğinde İsmail Yüksek'in yedek kalması bekleniyordu. Ancak bugün gelinen noktada işler değişmiş gibi duruyor. Fred, Kasımpaşa maçında kırk beş, Antalyaspor sınavında ise üç dakika görev yaptı. Tedesco'nun onun performansından memnun olmadığı biliniyor. İsmail Yüksek de iki sıfır kazanılan Antalyaspor maçının seksen yedinci dakikasında kenara gelmişti. Milli futbolcu oyundan alınırken taraftarlar onu ayakta alkışlamıştı. Patron Tedesco karşılaşmanın hemen ardından İsmail bugün çok üst düzey bir performans sergiledi ifadelerini kullanmıştı.
Gelinen son noktada Fred'in tekrar formasını alması için çok çalışması gerekecek. Ancak yine yorumcu Murat Aşık'a göre durum tamamen farklı. İsmail'in ilk on birdeki yeri öyle garanti değil gibi. Yine Sports Dijital'de hocanın Alvarez'i tuttuğunu belirten Aşık yayında. Tedesco şunu da söylüyormuş. Benim için en önemli oyuncu Edson Alvarez. Çünkü benim altı numaram yok. Edson'un gelmesiyle beraber her şey pozitif ilerleyecek diyormuş bilgisini verirken. Son olarak Jhon Duran konusunda Fenerbahçe taraftarlarının kafası bayağı bir karışık. Ayrıca yayılan bazı bilgiler de can sıkmaya devam ediyor. İdmanlara bile çıkmayan bir oyuncunun UEFA Avrupa Ligi'nde oynanacak Nice maçının kadrosunda yer almayacağı sanki önemli bir haber gibi servis ediliyor. Kolombiya basını Duran'ın sırt ağrılarından bahsediyor. Türkiye'de ise bazı sosyal medya hesapları kaval kemiği sakatlığı üzerine duruyor. Jhon Duran, Benfica ile oynanan Şampiyonlar Ligi maçından sakatlanarak sahadan çıktıktan sonra bir aydan fazladır forma giyemiyor. Aynı sosyal medya hesapları Duran'ın Barcelona'dan koltuk değnekleriyle döndükten sonra iki üç hafta içinde sahalara döneceğini iddia ediyordu. Ancak Kolombiyalı futbolcunun en iyi ihtimalle milli aradan sonra dönmesi bekleniyor. Bu da en az iki hafta demek. Yani toplamda eğer dönerse iki aydan uzun süre sahalardan uzak kalmış olacak.